Herkese merhaba, ben Emre. Bugün de Hunger Games'in onuncu bölümündeyiz. Ee, Survival Games Adrenaline mapindeyiz. Hemen ortama doğru fokus kullanacağım. Öf. Aslında yanlış yerden gittim ama olsun. Hepsi aynı kapıya çıkar. Şu chest alıp hmm, biraz şey oynuyorum ya, noob gibi oynuyorum Allah Allah. Neyse. Şu yukarı çıktığımı iyi olabilir. Hoppa. Bugün kendimden bahsedeceğim biraz daha detaylı bir şekilde. Hadi bakalım. Bu da e, resource pack'im arkadaşlar. Resource pack'i e, normalde var fakat siz bilmiyorsunuz. Sadece o kadar yani. Bunu kullanmıyordum diyeyim açıkçası. Ee, öyle yani. Ama ben ne yapıyorum? Şunu da giy. Şunu yiyeceğiz. Birazdan envanter düzeni yaparız. Of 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 of. Bugün kendimden bahsedeceğim. Ben nasıl biriyim arkadaşlar? Ben aslında açıkçası açıkçası biraz kendini beğenmiş bir tipim. Ee, bu kendini beğenmişlik tip e, tabii ki de e, mesela bin abone olunca gene böyle olacağım. Değişmeyeceğim asla asla. Arkadaşlarıma gene konuşacağım. Aynı tiplerle konuşacağım. Fakat yani nasıl desem, yolda yürürken biraz havalı yürürüm diyeyim yani. Öyle diyeyim. Hmm, kendime güvenirim. Ee, yani yapamayacağım bir şey yoktur gibi güvenirim yani. Ee, başka ne vardı? Başka da böyle tabii ki de herkes gibi oyun oynamayı severim. Ve ne yapmayı severim? Voleybolcuyum. Voleybol oynamayı severim. Sonra futbol. Futbolum da iyidir yani. Böyle ya, çok da şey yok. Neyse artık odaklanalım oyunumuza. Ölmek istemiyorum. El çıksın istiyorum. Şuraya atalım. Aslında yeni bir resource pack yapacağım. Bu resource pack'leri paylaşabilirim arkadaşlar. Ben şöyle bir onuncu bölümünü çekiyoruz. yirmi beş falan alalım. yirmi beş e, abone falan olursak olur. yüz abonede bir şey yapmayı planlıyorum. Sürpriz olarak. Bakalım. Hayırlısı. Abi benim bu mouse'um niye şey böyle? Dur.
Tunes. Nerede kontrol sensitive biraz yükseltelim. Oh, um, hadi bakalım. Kolay gelsin. Bundan sonra da artık e, şeylerin arkasına şey ekleyeceğim. Müzik hem sıkıcı olmasın. Öyle yani. Oğlum ben çok öyle yani diyorum valla, sinir kaptım ha. Hmm, üç tane iron var. Güzel. Güzel güzel. Ve birisi gelmiş. Neyse, bize gerekli olanları biz gene alırız. Burayı da gelmenizi tavsiye ederim. Çok iyi bir rota. Hmm, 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 hmm. Hop hop hop. Burada bir şey yok. Şunu alabiliriz. Hemen bir envanter düzeni yapmak istiyorum. İyi, iyi, mantar, mantar. Bunu atabiliriz. Referans kalsın. Şunlar şöyle. Şunu atabiliriz. Şunu da şöyle atabiliriz. Şunlar şöyle. Bunu böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Mantar sevmem ama yemeğimiz de az yani açıkçası. O yüzden kalsın. İki tanecikten bir şey olmaz. Hmm. Güzel. Neredeyse full iron setiz. Güzel. on kişi kaldık. Ee, aşağıda adamlar birbirlerini kovalıyor diye gördüm. Yanlış mı gördüm? otuz sekiz F P S ne abi? Allah Allah. Yükseliyor bir alçalıyor, anlamıyorum. kırk F P S ne ya? Üf, vallahi deli edecek o bilgisayar beni. Bakalım İnşallah ikinci denemem bu. Ee, çıkarsa sevinirim. Aşağı gidip artık şey mi yapsam, yoksa bot arasam mı? Yoksa botu adamdan mı arasam? Ne yapsam ya? Adam aşağı... Adam arkamdan geliyor sandım ya. Of. Yemek bulduk. Güzel. Çok iyi. Aşağı atlayabilirim diye düşünüyorum. Açıkçası. Güneşli tarafı falan. <gasps> Bilerek atlamadım ki. Hmm. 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 Ortaya gidip hemen bir Iron Sword yapacağım. Yapmak zorundayım. yedi kişi kaldık. Güzel güzel. Güzel gidiyor. İnşallah ölmem. altı dakika olmuş. Ee, biraz hızlı gitmiyor fakat olsun.
Adam mı? Abi çok tedirginim biliyor musunuz? Arkacılıktan öldüğüm için. Of, droplanıyor oyun. Hmm. İnşallah orada da adam yoktur. Rahatça bir Iron Sword yapabilirim. beş kişi kaldı, güzel. Bildiğiniz gibi deathmatch'e kalınca atıyorum yani videoya. Bunu da buradan tekrardan söylemiş olayım. Tamam. Ya yaklaşık Iron setiz. Botumuz eksik ama gene de e, armor barı tam Iron setlik şeyde. dört kişi kaldı. Güzel. Çok iyi. Takım var galiba ki. Takım var galiba. Biraz da şey yapacağım. Ok yapacağım. Yapabilirsem güzel olur. Şöyle. Oha, diye kılıç. Bunlar galiba takım dediğim gibi. Oha, üç üç kişi geldi. Salak ya. Salak yemin ederim gerizekalı. Bana gerek kalmadı. Hemen kaçacağım. üç kişi kaldı. altmış saniye deathmatch. Of, çok heyecanlı. Yiyeceğim bir şey. Yiyecek bir şey. Yiyecek bir şey. Lan. İki diamond. Hmm. Ortada adam var mıdır ki? Yoktur. Clean up. Clean up. Of. otuz saniye dayanabilirsem çok iyi olur. Hoppa. X D ha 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 salak. Salak la bu. Sıkma ya, boş ver. Ok boşuna gidiyor. Of. Allah'ım. İnşallah bakalım. Bu yayı da çok sevdim yani. Diğer resource pack'inde bu olacak. Hadi be. Şunu yemek lazım. Wow wow wow. Neyse bu zaten video çıkacak. Yani videoyu açacağım. Çünkü neden? Deathmatch'teyim. Abi! Bana çakma. Bana çakma. Abi ya. Vallahi ayıp ya. Neyse arkadaşlar. Video açacağım dediğim gibi. Çünkü kaldım <laughs> yani. He, fail bir şekilde öldüm. Neyse. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.